Merhaba, herkese iyi pazarlar. Bugün sizlere Karmik Sinastri gezegenleri serisinden üçüncüsünden devam ediyorum. Neptün açılarından bahsedeceğim. İlk videoda Satürn ve karmik bağlarımızdan, ikinci videoda Uranüs ve Venüs Ay kontakları, özellikle karmik bağların ne anlama geldiğinden bahsettim. Bugün de Neptün'den bahsedeceğim. Neptün hakikaten karmik sinastri bağlarında aslında oldukça duygusal, gönülden kurulan ve karşılıklı aşkı, romantizmi sembolize eden bir gezegen. Çünkü koşulsuz sevgiyi ve zaten bir idealler çerçevesinde karşımızdaki insana uzun süre bağlı kalmayı sembolize ediyor. Neptün'ün en iyi açıları tabii ki Ay ve Venüs ile kavuşum, sekstil ya da üçgen. Kavuşum en güçlü açı demiştik. Sekstil ve üçgenleri özellikle hakikaten ilişkilerdeki güzel bağları sembolize ediyor. Fakat Neptün ile Ay, Venüs, Güneş arasındaki kare ve karşıtlıklar daha zor kurulan bağları anlatıyor. Özellikle Mars-Neptün kareleri ve karşıtlıkları iki kişinin haritası arasında gerçekleşiyorsa bu ilişkide birçok zorlu temaya işaret ediyor. Şimdi Neptün'ün olumlu açıları gerçekten ilişkilerde birbirimize merhamet, şefkat, sevgi ve yumuşaklık verdiğimiz, ilişkinin içerisinde akışta kalabildiğimiz, birbirimizin koşullarına veya kurallarına daha rahat uyum sağlayabildiğimiz bir ilişki kalıbını anlatıyor. Neptün hayranlığı idealize etmeyi sembolize eder ki işte Neptün-Güneş kavuşumu, bir kişinin Neptün diğerinin güneşiyle kavuşuyorsa Neptün o kişinin kişiliğinden, başarılarından, duruşundan, benlik duygusundan etkilenebilir. Güneş tarafı da Neptün'ün ideallerinden, hayallerinden, umut ve beklentilerinden, romantik ve yumuşak tarafından etkilenebilir. Ay, Venüs ve Neptün kavuşumları her ikisinden biriyle gerçekten ilişkide romantizmi, aşkı ve gönülden kurulan bağları sembolize eder. Fakat Neptün zor açılar içerisindeyse arkadaşlar, bir kere özellikle bu kişisel gezegenlerle bir aradaysa Neptün tarafının diğer kişiye karşı karmik borçları olabilir. Çünkü Neptün geçmiş yaşamlarda veya geçmişte hayatında kurduğu ilişkilerde kaçışlar içerisinde olmuştur, belirsizlik duygusu yaşatmıştır. Neptün kişisi net olmamıştır, verdiği sözü tutmamıştır, karar değiştirmiştir veya Orada olacağım deyip daha sonra fikir değiştirerek yön değiştirmiştir. Her şekilde büyük bir kavga, dövüş, çirkinlik yaşanmaz. Ama tam elinizi üzerine koyamadığınız, tam yakaladım derken kaçan bir ilişki kalıbına sebebiyet verebilir. Örneğin işte diyelim ki Merkür-Neptün ilişkisi, Merkürle Neptün yazar-editör ilişkisi gibi diyelim. Yani Neptün tarafı editör olsun, yaratıcılığını ortaya koyan, Merkür tarafı yazar. İşte bir kitap edit edilecek, o kısımda Merkür Neptün'ün ne dediğini anlamıyor. Neptün ifadesi çok net değil ya da birbirlerine bir ilişkide verdikleri sözü tutmayan bir çifti veya yalan söyleyen veya aldatan bir çifti sembolize edebilir. Baktığımızda aslında en zor açıları Mars ve Neptün açıları olduğunu görüyorum ilişkilerde en önemli karmik meselenin. Çünkü Mars tarafı eylemi, Neptün tarafı idealleri sembolize eder. Mars baştan çıkarır, Neptün baştan çıkarılır. Efendi kurban ilişkisidir. Mars-Neptün açıları toplum önünde gerçekten hani çok farklı, çekici, karizmatik görünen bir çiftin aslında özel hayatlarında birbirlerine belki sevgi, nefret, bağımlı ama bir yandan da kopamayan ama belki sözel şiddet uygulayan, tutkunun oldukça güçlü olduğu ama ilişkinin içerisinde bir düzen ve rutin olmadığını sembolize eder. Sanki bu bir baştan çıkarma oyunu gibidir Mars ve Neptün ama altında yatan şey aslında bir tarafa tutkularıyla bağlanırken diğer taraftan acı çekmektir. Birazcık mazoist eğilimler olduğunu görüyorum ama spiritüel bir guru da bulabilirsiniz kendinize o kişide.